Dostlar bugün görmüş olduğunuz üzere dünyanın en kaliteli oyunu olan Zula'yı oynuyoruz beraber. Oyuna yıllar sonra girdim, anasını satayım öyle bir muameleyle karşılıyor ki beni. Bütün silahları verdi bana. Dedi al kardeşim dedi, avuk dedi, al dedi, Groza dedi, al dedi, ne yapıyorsan yap dedi, yeter ki oyna dedi bu oyunu. Ağzımın içine girdi bomba. İsmail Y K ile birlikte bir tık fantastik bir video girişi yapmak istedim bugün sizlere. Oy, para vermedim oyuna, silahım güçlü. Ver abi ver Allah aşkına ver. Bu arada işin şakasını falan bir tarafa bırakırsak eğer, yani yaklaşık bir dört beş saat önce İstanbul'da çok ciddi bir deprem oldu. Yani umuyorum ki hani işin gerçekten şakasını bir tarafa bırakırsak, umuyorum ki hiç kimsede can ve mal kaybı yoktur. Özellikle can kaybı yoktur. Bakmayın şu anda hani neşeliymiş gibi video çekiyorum. Bunun sebebi de aslında bir nebze kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Stresten kaçmaya çalışıyorum. Çok zor yani gerçekten, Allah hiç kimseye yaşatmasın. Bu arada silahım felaket güçlü ha. Dediğim gibi para vermedim. Oyun bildiğin oyunu oynayayım diye ne kadar silah varsa verdi bana. Osmanlı tokadı ne lan? Bende bıçak yok mu oğlum? üçe bastım tokat geldi elime. Yüzyılın özelliği abi. Osmanlı tokadı olmasaydı oynamazdım ben bu oyunu mesela. Aa ne güzel oynadı lan orada. Benim sticker'ım ne? Ana yirmi üç Nisan yazıyor lan, çok tatlı. Oyunu oynayanların yaş ortalaması on iki olduğu için yani oyun kitlesine hitap eden bir sticker o. İnşallah bu videodan sonra Zula'dan ban yemeyiz abi. Gerçi Zula yetkilileri benim videomu izler Allah aşkına. Bu arada felaket derecede kötü oynadığımı biliyorum ama şey olmaya çalışıyor. Ben silahla sprey atmaya çalışıyorum. Oyunda sekmiyor silah. Silahın sekmemesi mükemmel bir özellik. Oo, takımın sonuncusuyum ve on bir kere ölmüşüm. Yazıklar olsun. Hadi lan oradan tam kafadan. İki kişi. Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Kaç kişisiniz orada? doksan dokuz canım varmış. Çok da bir etki etmedi bomba. Oğlum çok iyi oynuyor bunlar ya. Aa, kaç tane sırttan vuracağım? Haince sırtından vurdum adamı. Şuradan çıkan ilk kişiyi vuracağım. Oğlum bakarak çıktı. Böyle bir şey var mı? Bildiğin bakarak çıktı. Bu oyunda da mı hile var abi? Zula'da da hile yapmayın ya. Yatır iki yüz lira, şerefinle adabınla oyna ya.
üç x x large huge. Bak şu bombayla en az üç killim var, izle.
Maçı kazandın.
Hayatımdaki en büyük başarı Zula'da bir maç kazanmak. Takımın sonuncusu olarak kazanmak ayrı bir keyif verdi biliyor musun? Bak mesela adamın birincisi yirmi dört vurmuş, ben on iki vurmuşum. Ama o kaybetti, ben kazandım mesela, anlıyor musun? Evet dostlar, burada Zula videomuzun sonuna geliyoruz. Çok kısa bir video oldu, öyle çerezlik. Sırf bu videoyu çekme amacım ne biliyor musun? Sadece futbol oyunu oynamayayım da arada farklı oyunlar olsun videosu bu yani. Başka hiçbir sebebi yok. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum canlarım benim.